Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Flames alıyorum. Flames alacağım. Yani şurada Flame. Nerede o? Flaming Knife. Knife. Şunu alacağım arkadaşlar. 4000 lira biriktirdim zaten. Öldük. Neyse. Başka alacak bir şey sanırım yok. Bir dakika. Başka alabileceğim güzel şeyler var mı? Baktım ama yok arkadaşlar. Ben de buradan Flame'i alıyorum. Aldım. Aldım. Evet, aldım. Param da bitti artık ama biriktirmeme de gerek yok. Nerede hani? Reset mi çekmemiz lazım? Bakalım. Gelmemiş hani. Çıkacağım. Bir daha gidelim. Evet. MM2 videoları gelebilir. Şimdi yeni server'a girdik. Bakıyoruz. Ve evet. Burada. Vay. Çok güzel gerçekten. Evet, video bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.